Haftanın son iş gününden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Haftanın son işlem gününe geldik. Gerçekten ekonomi adına oldukça yoğun bir haftaydı. Dün yeni Merkez Bankası Başkanı enflasyon raporunu açıkladı. Merkezin temennisi %5'ten %36'ya yerleşmiş gibi görünüyor. Diğer taraftan önceki gün Türkiye Varlık Fonu'ndan sonra hazinede 3 milyar dolar borçlandı. 10 yıllık vadeli borç için Türkiye 2,4 milyar dolar faiz ödeyecek. Bu konuda da farklı görüşler var. Aslında daha konuşacağımız pek çok konu da var. Bayram Bey de karşımızda. Başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, konuşulacak çok şey var ama ben öncelikle bu borçlanmayla başlamak istiyorum. Hazine 3 milyar dolar borçlandı. 10 yılda da bu 3 milyar dolar için 2,4 milyar dolar da faiz ödeyecek. Yani tefeci faizi ödeyecek diyenler de var. Makul bir faiz olduğunu savunan ekonomistler de var. Siz ne diyeceksiniz? Makul müdür bu ödenecek faiz, yoksa gerçekten bir tefeci faiziyle karşı karşıya mıyız?
Tefeci faiziyle karşı karşıyayız. 5,25 doların şu an şeyi üzerine Türkiye'nin risk primini koyarsanız 3,25'i zaten 8,25-8,5 aralığını buluyorsunuz. Ha. Burada Türkiye'nin risk primi çok yüksek. Yani çöp dediğimiz seviye 250'nin üzeri çöptür. Yani 7,5 faizin üzeri çöptür bizim için. Maalesef şu an tefeci faizi gibi bir faiz ödüyoruz. Burada asıl olan şey ödediğimiz faizden çok Türkiye'nin hazinesinin nakit ihtiyacı açığı, parasal açığıdır. Sürekli borçlanıyorsunuz, parasal borçlanma getireceksiniz 3 milyar dolar karşılığında içeride 90 milyar lira para basacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Piyasaya alın siz dolar kullanın diyemiyorsunuz. Bunun karşılığında para üretmeniz lazım. Şimdi Türkiye fonu, hazine vesaire herkes dışarıdan borçlanmaya gidiyor. İçerideki borçlanma yetmiyor. Niye yetmiyor? Çünkü geçmiş yıllarda yapılan hataların bedelini şimdi ödüyorsunuz. Bir de yeni yatırımlar yapacağız diyorsunuz. Şöyle söyleyeyim size. Şimdi hazinenin nakit açığı açıklandı. Dün değil evvelsi gün. Hazinenin nakit açığında müthiş bir artış var. Geçen sene 54.3 milyar lira olan nakit açığı şu an Ocak ayında 206.8 milyara çıkmış.
Hı hı.
Büyük bir rakam. Anlatabiliyor muyum? Bunun da en büyük nedeni faiz giderleri. Geçen sene Ocak ayında 19.9 milyar TL faiz ödemişiz. Şimdi bu %439.7 artmış, 107,5 milyar TL, 107.3 milyar TL faiz ödemişiz.
Evet.
Şimdi inanılmaz borçlanıyoruz. Türkiye aslında para yaratmıyor, yani zenginlik yaratmıyor. Bilakis yiyor. Yedikçe daha büyük parası borçlanmaya ihtiyaç duyuyor. Şu an öyle bir hale geldi ki obur ama sağlıksız bir hale geldik ekonomi.
Çok obur oldu ama sağlıksız oldu. Şu anki geldiğimiz noktada maalesef durum bu. Parası ihtiyaç çok. İhtiyaç arttıkça sen fazla para talep ettikçe faiz de artıyor. Şimdi sabah yaklaşık bir saat evvel televizyon kanallarının altında, haber kanallarının altında işte 300 yatırımcıdan 3 kat fazla talep geldi. İyi de sen bu faizi verirsen <laughs> gelir tabii ya. Ciddi bir faiz ödüyorsun yani. Anlatabiliyor muyum? 300 yatırımcı dedi ki dünyada milyonlarca yatırımcı var. 300 yatırımcı talep gelmiş. Sanki çok büyük talep gelmiş gibi.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani bunu da anlamakta zorlanıyorum. Yani haber kanalları bunun ayrımını nasıl yapamıyor bunu da anlamakta zorlanıyorum. 300 yatırım çok mu? 3 milyar TL, 3 milyar dolar Türkiye için çok büyük para mı böyle bir ekonomi için, böyle bir ülke için? 3 milyar dolar nedir ki? Ama çok büyük sunuluyor. Şimdi bu paranın nasıl kullanacağı önemli. Bu parayla döviz yaratabilecek misiniz? Endüstriyel üretimi artırabilecek misiniz? Bu parayı nerede kullanacaksınız? Ya gidip taşa toprağa mı gömeceksiniz? Otoyollar mı yapacaksınız? İşte onu yaparsanız bu paralar boşa gider. Gelecek daha da karanlık hale gelir. Maalesef bu sene 1,5 trilyon TL civarında bir faiz ödemesi çıkacak bütçede. Yani 1-200 küsur görünüyor ama bu çok artacak. Öyle görünüyor bu faiz gelirlerle, borçlanmalarla beraber sıkıntı büyüyecek.
Evet.
Çünkü burada geçmişte yapılan endekslenmiş borçlanmalar var. Bunlar sürekli artıyor. Türkiye'nin risk primi arttıkça senin ödemelerin de faiz yükün de artıyor. İşte bunların hepsi maalesef önümüzdeki dönemde faiz ödemeleri başımıza dert olacak. Öyle görünüyor.
Evet. Peki bizim yükümüz de artacak gibi görünüyor vatandaş olarak. Dün Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan aslında elektrik ve doğalgazda da düzenleme bekleniyor diye bir açıklama yaptı. Bir de bu hem onu sormak istiyorum. Tabii bunun dışında ayrıca Merkez Bankası nasıl bir karar verecek? Faiz inecek mi? Yani verilen sinyalleri okumaya çalışıldı. İndirim mi gelecek, arttırım mı olacak diye de çok fazla tartışılıyor. Deutsche Bank'tan sonra da HSBC de faiz arttırım ihtimalinin indirim ihtimalinden daha fazla olduğunu düşündüğünü açıkladı. Hem bu elektrik doğalgaz düzenlemesi, yani seçim ayarında zam mı yapılacak, hem onu sormak istiyorum hem de bu arttırım ya da indirim ihtimalini de sormak isterim size.
Şimdi bakın ne dedik? 2 gün evvel hazinenin yaptığı açıklamada nakit açığı 54 milyardan 206 milyar TL'ye çıktığını söyledik.
Evet.
Şimdi bu nakit açığının bir şekilde giderilmesi lazım. Sürekli borçlanarak gidemeyeceğinize göre böyle enflasyona gaz verip geliri artıracaksınız enflasyonla beraber. Yani 100 liralık malın bedelini 200 liraya çıkarıp 20 lira yerine 40 liraya vergi almış olacaksınız. Bununla beraber açık kapatmanız lazım. Şimdi açık çok büyük olduğu zaman ne yapacaksınız? Bir yola başvurmanız lazım. Ya gideceksiniz iç ve dış borçlanma yapacaksınız. Yapıyorsunuz yetmiyor.
Anladın mı? Bir de enflasyonu gazlamanız lazım. Şimdi o yapılacak. Merkez Bankası'nın söylediği doğru. Ama dezenformasyonla mücadele merkezi de bunu <laughs> doğru olmadığını söylüyor. Şimdi sen dezenformasyonla mücadele merkezi, sen bunu bilemezsin.
Evet.
Ya bu senin işin değil. Türkiye'de doğruya yakın çalışan tek kurum var. O da Merkez Bankası. <laughs> Bak, o da doğruya yakın diyorum. Doğru demiyorum. Doğruya yakın. Niye doğruya yakın da doğru değil? Çünkü oradakilerin hepsi siyasete bağlı. Bütün kurumlar siyasete bağlı. Burası bağımsız olması gerektiği halde burası da siyasete bağlı ama buradakiler işte Cevdet vesaire gibi, Cevdet Akçay gibi insanlar siyasete çok da uymuyor. Uyduramıyorlar. Dünkü tavrı Merkez Bankası'nın başkanı konuşurken dün Cevdet Akçay'ın tavrı bunu gösterdi. Çünkü matematik adam ve sert Cevdet Akçay. Şimdi bu tartışılıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu gerekçelerin hazinenin açıklarını gidermesi için bu zamlar gelecek diyor. O zaman diyor ki enflasyonun ana eğilimine bakmamız lazım. Enflasyonun ana eğilimi ne demek?
Ya evet, bir de şunu konuşalım. Yine yani literatürümüzde yeni bir tabir daha girdi.
Enflasyonun ana eğilimi.
Evet.
Şimdi enflasyon ana eğilimi şu. Şimdi bir kontrol edebildiğim mal ve hizmetlerin bedelleri var. Bir de kontrol edemediğim uluslararası arenada fiyatları belirlenen mallar var. Nedir bunlar? Enerji fiyatını sen kontrol edemezsin. Ancak vergisiyle, vergi düzenlemesiyle biraz müdahale edebilirsin ama kontrol edemezsin. Gıdayı kontrol edemezsin. Bir de altın fiyatlarını kontrol edemezsin. Dünyada belirleniyor zaten. Bunu bir tarafta tut. Diyor ki bunun dışındaki mal ve hizmetleri kontrol edebilirim. Fiyatlarını kontrol edebilirim. Neden kontrol edebilirsin? Çünkü bunların geri kalan büyük bir kısmı zaten devlet yapıyor. Devlet zam yaparsa bunların fiyatları yükseliyor. Anlatabiliyor muyum? Devletin yaptığı zamlara bağlı. O zaman kamu kesiminin finansman açığı iyi belirlemen lazım. Kamu kesiminin finansman açığı kapatmanın yolu da az önce dediğim gibi işte şunlar şunlar diyor, seçim sonrası zam gelecek diyor ya, doğru.
Elektrik ve doğalgaz.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Buradan oraya gidiyor.
Gibi.
Doğru söylüyor. Tamam. Şimdi Cevdet'in söylediğini herkes yanlış anladı Cevdet Akçay. Ben burada Cevdet Akçay'ın yanındayım. Çok açık söylüyorum. Evet, Türkiye'de fonlama maliyetiyle mevduat faizi arasındaki bağ kalmadı. Hep ne diyorduk? Ekonominin kendi içindeki bütün bağlar bombalandı ve kim neye göre fiyat yaptı belli değil diyorduk. Bu da bunları zaten Cevdet Bey bunun içine girerek daha net görmüş. Fonlama maliyeti mevduat faizi, yani kredi faizi de mevduat faizi kopmuş. Açıkçası bu.
Evet.
Dönüyor. Politika faizi enflasyonun bağı da kopmuş. Doğru.
Politika faizi 45, enflasyon gerçeği %127, TÜİK'in açıkladığı %64,86. Orada da bir bağ yok. Dönüyorsun kurla faizin bağı da kopuk. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Çünkü zaten geçmişte Sayın Nebati, Sayın Kavcıoğlu ne diyordu? Biz diyordu politika faizini etkisizleştirdik. Etkisizleştirdik. Başına bunlar geliyor. Hani ne diyordu Sayın Nebati? Biz diyor politika faizini Merkez Bankası etkisizleştirdik. İşte bu bağları kopardın. Etkisizleştirdin dedi şey bu bağları kopardın. Şimdi onun bedelini ödüyorsun. Bak 7 aydır diyor biz bunları kurmaya çalışıyoruz. Doğru.
Evet.
Oksimoron diyor. Doğru. Oksimoron. Ne demek oksimoron? <laughs> Baktığın zaman diyor ki iddialı hedef koymak zorundayım. Merkez Bankası olarak ben diyor. Tamam, iddialı hedef koymak. 36 onun için belirledim. İmkansız değil ama ulaşmamız çok zor diyor. Doğru söylüyor. İddiası basit hedefler koyarsın. Merkez Bankası için basit hedef değil ki. İşi basit hedef değil. Zor hedefe ulaşmak asıl olan. Doğru söylüyor. 36 ulaşılması çok zor bir hedef. Dün de söyledim, bugün de söylüyorum. 50'nin altı çok zor. Ama orayı hedeflemem lazım benim diyor. Ama %5'ten bahsetmiyor bakın. Merkez Bankası Başkanı orta vadede %5 dedi ama Sayın Cevdet Akçay %5 falan demedi.
Evet.
Bak çok önemli. Hiç kullanmıyor o kelimeyi. Anlatabiliyor muyum? Şimdi gerçekçi olmak lazım. Cevdet Akçay gerçekçi ve doğruları söyledi.
Evet, yani en azından dünkü toplantıda ilk defa Merkez Bankası Başkan Yardımcılarının da seslerini duyduk. Yani daha önce sadece Merkez Bankası Başkanı konuşuyordu. Diğerleri tuzluk karabiberlik şeklinde yanında oturuyordu sadece ama bu sefer evet onların da seslerini duyduk. Hatice Hanım'ın da sesini duymuş olduk ama Cevdet Akçay kadar tabii ses getirmedi. Evet, bu arada yine hep zam hep zam diye konuşuyoruz ama Brent petrole bugün yaklaşık %3'e yakın yukarı bir işlemi var.
Evet.
Mazot rafineri marjlarında da 3 dolar civarı bir artış var. Tabii bu da olsa da olmasa da zaten bizim o haftada bir gelen rutin zamlarımıza yenisi eklenecek galiba. Motorine her an zam gelebilir diyorlar ama muhtemelen pazartesi günü gelecek. Motorine 2 lirayı bulan bir zam bekleniyor. İşte yani 2 lira ona zam geliyor. Simitçiye gidiyorsunuz, orada bir zam, başka bir yerde bir zam, ondan sonra %36. Yani hani diyecek bir şey yok.
Yani bu zamlar gelecek Ebru Hanım. Çünkü açık çok. Hazinenin açığı çok. Ne diyoruz? Bakın Merkez Bankası literatürüne ilk defa bir şey daha girdi. Uzun bir aradan sonra girdi. Kamu kesimi, kamu maliyesinin toparlanması.
Bu da girdi ilk defa. Öncekiler hiç bahsedilmiyordu. İşte enflasyonun ana eğilimi bunu anlatıyor zaten. Kamu maliyesinin disiplin edilmesi lazım. Biz de bunu takip edeceğiz. Ana eğilimin kalemlerinin büyük bir kısmı kamu maliyesinin kalemidir. İşte oradaki açığı kapatırsa bu sefer devlet sorunlarından vazgeçmesi lazım bu açığı kapatmak için. İşte bunu yapın diyor. Bir süre sonra aynı Amerika'da 80'lerde Alan Greenspan'in Fed Başkanı'nın yaptığı gibi bak bizim yaptıklarımız zor ama bu siyasiler gitti bunu bunu yaptı diye gidip senatoda şakır şakır anlatıyordu.
Evet.
Bu sefer senatoyla da başkan karşı karşıya geliyordu. Doğru. Ama o adam 19 sene Merkez Bankası Başkanlığı yaptı. 19 sene. Bizim gibi 6 ayda bir Merkez Bankası Başkanı değişmedi. Bütün başkanlar birlikte çalıştı. Dedi ki biz doğruları yaptık. Enflasyonun ana sebebi siyasilerin yaptığı yanlışlardır. Doğru. İşte Merkez Bankası Başkanlığı bu demek. Ya da Merkez Bankası yönetimi bu demek. Ha, bizde de şimdi iş oraya doğru gidiyor.
Evet.
Bir süre sonra Cevdet Akçay muhtemelen bunu söyleyecek. Diyecek kardeşim sovrunganlıktan vazgeçin artık diyecek. Maliye Bakanı'yla karşı karşıya gelebilir Cevdet Akçay. Çünkü Cevdet gerçekçi, realist adam. Diyor ki kamu maliyesi, işte enflasyon ana eğiliminin ana kalemlerini kamu maliyesinin yaptığı harcamalar belirliyor. Oradaki fiyat artışları belirliyor. İş oraya doğru gidecek.
Evet, umarız.
Umarım karşı karşıya geliriz ama karşı karşıya gelecekler gibi duruyor. Yani işte hazinenin açığın çok büyük olması, evet Nisan ayında çok büyük zamları getirecek.
Evet.
Merkez Bankası Başkanı söyledi, doğru. Dezenformasyon Mücadele Merkezi'nin görevi Merkez Bankası Başkanı yalanlamak değil. Yalanlayamazsın. Çünkü sen o hesabı yapmıyorsun. O adam orada görüyor. Hazinede bu kadar açığı olacak. Bunu kapatmak için şu kadar borçlanacak. Bunun karşı şu kadar da diyor zam yapacak diyor. Doğru söylüyor. Şimdi kusura bakmasın kimse.
Evet.
Söylüyor, doğru.
Yine bir bilek güreşi yaşanmaya başlandı. Bakalım kim galip gelecek onu da göreceğiz. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Göreceğiz.
Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.